2016 yılında sızdırılmaya başladı. 50 milyon vatandaşın kimlik bilgileri internete sızdırıldı. Panel nedir? Özünde panel yazılımı, kamu kurumları ve özel şirketlerin yetkilendirilmiş erişimle kullandıkları veri sistemlerine dayanan bir yazılım. Ancak yetkisiz kişiler bu verileri ele geçirerek birçok farklı işlemler yapabiliyorlar. Öncelikle sisteme bir kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapılıyor. Daha sonra panel üzerindeki arama bölümünden bir kişinin ad, soyad, TC numarası veya telefon numarasını girerek sorgulama yapılıyor. Bu sorgulama sonrasında bilgisi girilen kişiye ait adres bilgileri, aile bilgileri, araç plakaları, SGK bilgileri, banka hesapları gibi birçok kişisel bilgiye erişim sağlayabiliyorlar. Kısacası büyük bir veri ihlali söz konusu. Panel içerisindeki bu kadar verinin devlet ve özel şirketlerle bağlantısı nasıl mümkün? Merkezi Nüfus İdari Sistemi MERNİS, Sosyal Güvenlik Kurumu SGK, Ulusal Yargı Ağı Projesi UYAP, Emniyet Genel Müdürlüğü EGM, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu BTK ve tüm bankacılık verilerine dayanan IBAN numaraları, borç durumu, kredi kartları gibi verilerden oluşuyor. Türkiye'deki vatandaşlık bilgilerinden sigortadaki çalışma geçmişinize, işveren bilgilerine, mahkeme kayıtlarına ve davalara, adli sicil kayıtlarından araç plakalarına, ehliyet bilginiz ve adresinizden telefon numaralarınıza, GSM operatörlerinize, IP adreslerinize ve daha birçok bilgiye bu şekilde erişim sağlayabiliyorlar. Örneğin bir TC numarası girildiği zaman ad, soyad, doğum tarihi, aile bilgileri, adres, SGK dökümü, banka hesapları listelenebilir. Telefon numarası girildiğinde hat sahibinin adı, soyadı, kullandığı operatör, IP adresi, aktif olan GSM hatları ve benzeri diğer bilgiler görünür. Ad soyad girildiğinde ise nüfus kayıtlarındaki kimlik bilgileri, eş, çocuk, kardeş gibi varsa diğer bağlantılı olan bilgiler. Tüm bu bilgiler bu panel yazılımına nasıl aktarılıyor veya bu panel yazılımı bu bilgilere nasıl ulaşıyor? İçeriden sızma işlemi. Bazı devlet kurumlarında çalışan yetkililer veya özel bankalar, telekom şirketlerindeki çalışanlar resmi sistemlere erişim yetkisini kötüye kullanarak bu bilgileri sızdırıyor veya satıyor. Örneğin bir emniyet veya belediye çalışanı MERNİS veya EGM veri tabanına erişim hakkına sahipse buradaki verileri dışarı çıkarıp yasa dışı panellere yükleyebilir veya bunları satabilir. 2020'de büyük bir GSM operatörüne ait müşteri verilerinin sızdırıldığı iddia edildi. 2021'de bankacılık sistemlerine yönelik kimlik doğrulama verileri yasa dışı şekilde satılmaya başlandı. 2022'den itibaren sosyal medya platformlarında TC sorgulama panelleri hızla yayılmaya başladı ve bunlar gençlerin dahi erişebileceği hale geldi. 2023 ve 2024 yıllarında panel adı altında satılan birçok sistem Telegram ve Deep Web üzerinden yaygın olarak dağıtıldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.